Görüyoruz yani. Birer sayfamız var. Hazırları
Şunu alsana. Sen de resim çekebilirsin istiyorsan. Abi kendinizi tanıtarak.
Ya gerek yok o kadarına. Şey değil.
Hı hı.
Mozaikleri taştan yapıyoruz. Taşları dağlardan, nehirlerden topluyoruz. Taşı keserek bu hale getiriyoruz. Daha sonra bunları küçültmek için kelpetenle kesiyoruz. Ve istediğimiz şekli bu şekilde veriyoruz. Daha sonra onları tek tek yapıştırıyoruz. Taştır, taşın kendi rengi. Boya falan kullanılmıyor. Sabır işidir. Sabır gerektiren bir iş.
Taşları nereden temin ediyorsunuz?
Bu dağ ve nehirlerden topladığımız taşlar. Yani büyük taşlardır. Kese kese bu şekilde alıyor.
Hı hı. Bu her taştan olmaz herhalde. Sadece bu
Tabii bazı taşlar hiç kesilmiyor. Yani yumuşak olması lazım biraz. Bazı taşlar demir gibidir. Yani kesemezsiniz. Bir de renkleri bulmak biraz zor oluyor. Yani her rengi de bulamıyorsunuz.
evet. Bu mozaik sanatı çok eski bir sanat değil mi?
Çok eski bir sanat. Yani 2500 yıl önceye dayanıyor. Burada iki çeşit çalışmamız var. Yani bu tamamen elle yontularak yapılan bir çalışma.
Hı hı.
Hiçbir şekilde tutkal kullanılmıyor. Direkt çimentoya ve makine de kullanılmıyor. Sadece elle kesiliyor.
Evet.
Yani çekiçle ve bazı kırıcı aletlerle.
Hı hı. Şu şekil ne ifade ediyor? Şu Hatay yazısı.
Bu Hatay yazısı üç dini temsil eder. Havra, kilise ve cami, minareyi temsil ediyor. Hristiyanlığı ve Musevileri. Üç din bir arada. Kardeşlik ve hoşgörü.
Hı hı.
Bu meslek size babadan kalma falan mı yoksa kendiniz mi öğrendiniz?
Babadan değil, amcadan kalma. Amcadan kalma.
Amcadan kalma. Evet.
Bu taş da ayrı bir aslında uğur taşı.
Bir dakika abi. Hangi taşlar? Şunlar mı?
Ya şu taş, bütün bunlar aynı taştan oluyor.
Ne bunun adı?
Serpantin taşı, bakın şöyle göstereyim.
Serpantin.
Şu taş böyledir normalde. Şu şekilde.
Evet.
Bu cilalanarak bu şekli veriyoruz. Zımpara ve cila. Başka bir şey değil.
Ha, boya değil yani.
Boya kesinlikle olmuyor. Cilalandığı zaman siyah oluyor. Bazı renkleri yeşil ve kahverengi de olabilir. Serpantin taşıdır ama halk arasında uğur getirdiğine inanılan bir taş. Uğur taşı diyorlar.